İmam Suyuti'nin orada dediği gibi dünya kadar insan da hususiyle Efendimiz de belaların eriticiliğine, musibetlerin eriticiliğine, sıkıntıların eriticiliğine dikkati çekmişlerdir. Bir, yani dünyada daha hayattayken, sıhhat halindeyken insan başına gelecek değişik belalar, değişik sıkıntılar, hatta ibadetü taattan kaynaklanan sıkıntı, dinine hizmetten maruz kaldığı sıkıntı, hatta taan gibi, teşni gibi sıkıntılar, insanın günahlardan arınmasına çok önemli vesilelerdir. Nasıl ki namazı ifade buyururken sahih hadislerde müminin kapısının önünde akan bir çay gibidir. Günde 5 defa ona dalıp çıkan üzerinde kir kalır mı soruyor. Kalmaz diyorlar. Aynen namazda öyledir yani. Günde 5 defa insan onun içine dalar çıkar, kir kalmaz. Ayette bunu teyit ediyor zaten. Akimis salata tarafeyn nar ve zülefen minel leyl innel hasenat yuzhibne seyyiat zalike zikra lizzâkirin. Günün iki tarafında ve bir de zülefi leylde gece namazları kıl. Bunlar hasenattır ve bu hasenatla Allah seyyiatı götürür. Bu ayetin sebebi nüzulü olarak bir sahabi çarşıda, genç bir sahabi bir kadına sataşma tavrı içine girer. Az böyle temas eder ona, dokunur. Sonra da pişman olur, huzur Risalet Benai'ye gelir, günah işledim diye bu ayet nazil olur. Yani bu kadarcık küçük günahlar için sizin günde kıldığınız 5 vakit namaz kefarettir. İşte böyle anlayın onu, kapınızın önünde akan bir ırmaktır. Aynen öyle de insanın başına gelen şeyler de esasen insanı içine alan, yuyan, yıkayan, temizleyen, arındıran, damındıran şeylerdir. Yani insan özünü bulur. Kendisinde kendisine ait olmayan ne kadar zararlı şeyler varsa, ister kolibasili, ister bakteri, isterse kireç, isterse karker, hepsinden arınır, tertemiz böyle şaşa suyu haline gelir. Yok estağfurullah, Kevser haline gelir. Allah Kevser eylesin. Bela ve musibetler de yani işte öyle insanı, o musibetler de insanı arındırırlar.